Arkadaşlar, kanalımdan herkese merhaba. Bugün 2017 yılında almış olduğum Samsung Mu 9000 televizyonla alakalı birkaç tane sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. Şimdi internetli TV gerçekten göründüğü gibi mi değil mi? Size bunun çok geniş açıklamasını yapacağım. Bakın şimdi Samsung bu televizyonu Türkiye'ye getiriyor. Gördüğünüz gibi kumandada sesli komut mikrofon özelliği var. Buradan size İngilizce bilmeniz gerektiğini söylüyor. Ve Türkçe arama yaptıramıyorsunuz. Normal 2000, 2022, 2023 serilerinde kendi YouTube uygulamasından şu şeye gelip, şu mikrofona gelip aktif edebiliyorsunuz. Sesli konuşabiliyorsunuz, Türkçe algılıyor. Ama bakın basıyorum. Gördüğünüz gibi İngilizce diyor. Anladınız mı? Buraya kadar böyle. Bunu kullanamıyorsunuz. Teker teker yazmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da harici bir klavye kullanmak zorundasınız. Ya ben onu da kullanmak istemiyorum. Sesli komut özelliği var diye ben bunu aldım. Ama gelin görün ki kullanamıyorum. O kadar para verdik o zaman. Yaklaşık 2017'de 5000 lira bir para verdik. Bu özelliği kullanamıyorsunuz. Bugün ben Samsung'la konuştum. O modelimizde Türkçe dil desteği yok dedi. Ben de televizyonları buraya getiriyorsunuz Türkiye'ye dedim. Türkçe dil desteği vermiyorsunuz. Bizim İngilizce mi öğrenmemiz gerekiyor dedim. Bir şey söyleyemedi. İkinci bir özellik, ikinci bir sorun daha doğrusu. Bakın interneti açıyorum. Buradan YouTube'a girdim. Tarayıcı desteği bitmiş. İşlemi çok geç yüklüyor. Yüklemesini de bir tarafa bıraktım. Oynatıcı butonu gelmiyor yani. Bakın şuradan herhangi bir video açacağım. Bakın şimdi ben buna bastım. Geç yüklüyor. Gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi. Şak diye açıyordu bunu. Bakın şimdi burada oynatıcı kısmı açılmıyor. Şimdi doğal olarak bazılarınızın aklına şey gelebilir. Pencere sürgüsü aşağıda kalmıştır falan diye. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda Bakın oynatıcı kısmına gelemiyorum. O video açılma, play kısmı gelmiyor. İkinci, üçüncü bir sorun. Buraya geliyorum. Film açmak istiyorum. Şöyle yazalım. Film. Gördüğünüz gibi sesli komut olmayınca böyle yazmak bildiğiniz işkenceye dönüşüyor. Yani buna ne yapmam lazım? Mi Box almam lazım. Sesli komut özelliği olan. Bu sefer iki kumanda kullanacağım. Ha, onun da bir önemi yok. O da bir iki sene sonra desteği kesildikten sonra aynı durum olacak. Bakın şimdi açtım. Şuradan bir tane film tıklayacağım. Açmaya çalışacağım daha doğrusu. Şimdi oradan aşağı geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi oynatma butonu yok. Yani burada play dokunabileceğim bir işaret yok. Niye? Tarayıcının desteği kesilmiş. Samsung Tizen kullandığı için güncellemeyi 2-3 sene 4 sene gönderiyor. Ondan sonra diyor kardeşim televizyonu gönder, at çöpe diyor. Yeni televizyon al diyor, tamam mı? Gördüğünüz gibi. Şimdi burada size söylemem gereken şu. Eğer internet için televizyon alıyorsanız almayın arkadaşlar. Bunlar pazarı eline geçirmiş. Yani 2-3 sene size bunlardan içerik izletip ondan sonra size televizyonu değiştirmeniz için desteği kesiyor. Tamam mı? Ondan sonra verin diyor 20 bin lira, 25 bin lira başka televizyon alın. Şu anda günümüzde televizyonlar 25 bin lira. O zamanlar 5 bin liraya alıyorduk. İşte dediğim gibi eğer internet düşünüyorsanız bence bilgisayardan şaşmayın. Normal bir işletim sistemi Windows'tan şaşmayın. Yani ben buna büyük bir ihtimal ya kasa bağlayacağım. Kasa bağlamak zorundayım. Ya da Android Mi Box almak zorundayım. 1,5 lira. Ama onun da bir garantisi yok. 2 sene sonra o da desteği kesilecek. Şuraya girmeyecek, oraya girmeyecek gibi gibi bir ton sıkıntı. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bu cihazlara bu kadar para vermeyin boşuna. TV için alıyorsanız alın. Ama smart özelliği için bunları tercih etmeyin arkadaşlar. Elinizde herhangi bir televizyon varsa onlarla devam edin. Bu özellikler için televizyon değiştirmeyin. Smart özelliği için. 2 sene sonra sizi perişan ederler. Yani yine LG, Sony'de mesela bu sesli komut özelliği Türkçe çalışıyor ama Samsung'da çalışmıyor. Çalışmadığı gibi 2 sene sonra da destek bittiği zaman bayağı bir problem çekersiniz. Verdiğiniz paraya yazık. Hiç bunları almayın yani.
Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Paranız cebinizde kalsın.